Vatandaşın bütçesi biliyorsunuz toplanılan vergilerle gelecek dönemin bütçesi oluşturuluyor. Geçmiş dönemin bütçesi de oylamaya sunuluyor. Bu noktada verginin hep işçiden, köylüden, çiftçiden, memurludan, dar gelirliden ve asgari ücretliden toplandığını görüyoruz. Ama bütçe açıklandığı zaman bunun 20 şirketten oluşan bir konsorsiyuma, yani beşli çeteye tanzim edildiğini, onlara aktarıldığını görüyoruz. Biz geçen hafta sonu itibariyle mecliste bu bütçeyi, milletvekillerinin çoğunluğunun onayladığı bu bütçeyle beşli çeteye Türkiye'nin kaynakları kahir ekseriyeti aktarıldı. Vatandaşa açlık sınırında geçinebileceği, yaşamını zorlukla sürdürebileceği bir miktarı reva görüp yine vergiyi bu vatandaştan, yani dar gelirliden, ezilenlerden toplamayı öngören bir hükümet var. Biliyorsunuz bu beşli çetenin dolar garantili alacakları devam ederken vergi borçları Türk lirasına çevrilip bir kısmı affedilip bir kısmı da 24 takside bölünürken kendi TÜİK'in belirlediği %47 oranında dahi, yani enflasyonluk resmi rakamlar o şekilde ama gayri resmi araştırma, objektif araştırma şirketleri %86 olarak tespit ediyor. Yani devletin resmi kurumunun enflasyon rakamını dahi vermeyen, onun 3'te 2'si civarında bir zammı layık gören bir anlayış var. Yani bu iktidar bu zamla aynen bu bütçeyi taksim ederken olduğu gibi tarafını belli etmiştir. Tarafı ayrıcalıklı sınıflardır. Bugün bu ülkedeki paranın %40'ını %1 kullanıyor. Yani %99'u, kalan %60'ı paylaşıyoruz. Bu adaletsizliği yaratan, bu sosyal çöküşü yaratan, bu ahlaki yozlaşmayı yaratan iktidarı göndermedikçe bundan kurtulmanın da bir imkanı yoktur diyorum. Saygılar sunuyorum.